Şimdi diyorsunuz ya hani Ali Başkan'ın Ali Başkan'ın e, böyle Fatih Saraç'la yakın ilişkilerde olmasından e,
Öyle bir iddiam yok.
Yok, biz normal görüyoruz.
normal görüyorsunuz değil mi? Peki normal görüyorsunuz değil mi ikiniz de?
<laughs>
Ben ikinize de soruyorum. Ahmet Bey'e de soruyorum. Sevgili Ahmet Bey'e de soruyorum.
He.
İkinize de. Peki siz Galatasaray'ın Merit King'le yakınlığından normal buluyor musunuz mesela Merit King?
Hayda. Reha cevap versin. Ahmet Reha Yereşen şu Merit King olayını nasıl yorumluyorsun abi?
Ya Merit King olayı bir e, biliyorsunuz ki sadece Galatasaray'ın değil, Avrupa'da da birçok takımın e, sponsorları arasında yer alan bir e, platform. E,
E niye devam etmedi o zaman?
portal. Vallahi şey izni iptal etti galiba bildiğim kadarıyla. Federasyon iptal edince e, o zaman iptal edilmek zorunda kaldı.
E yasak çünkü bizim ülkemizde de o yüzden.
Onu bilmeden, yasa dışı bahis olduğunu bilmeden al-, almışlar bizimkiler.
Efendim?
Şimdi Merit King'in yasa dışı bahis olduğunu
Ya ama yasa dışı bahis derken
Dur, değil diyor, değil diyor.
bilmiyorlar.
Dur bir Reha bitirsin, sen cevap ver.
Tamam, tamam peki.
Evet abi.
haber portalı olarak haber portalı olarak e, kendilerini lanse ederek bir anlaşma yaptılar diye biliyorum ben. Daha sonrasında da e, federasyondan izin alındı. İzin alındıktan sonra da bir takım yayınlar ortaya çıktı. O haber portalı ile ilgili başka bir takım e, iddialar ortaya çıktıktan sonra da e, federasyon izni iptal edince de bizim e, kulübümüz de doğal olarak o sponsorluk anlaşmasından çekilmek zorunda kaldı.